Abi kalbe baksana. Fotoğrafı çek. Frozen. Aa, gidiyor.
Nerede?
Yaklaştır yaklaştır.
Dur.
Ağacın ha, üstü.
Dur, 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 dur. Und der ist weg. Der ist weg.
Aa, ne güzel.
Ya. Ne? Immer noch nichts.
O zaman bir spam var.
Spam'i yedik yine. Ja, wenn ich hier reingehe. Soja. Yine yok.
Ya.
Ama o spam'i yediğimizde de da hatte ich Dings Benachrichtigung bekommen gehabt. Danach nicht mehr.
Ha, iyi açıldı açıldı ya. Güzel.
Selam herkese. Umarım keşfet açılmıştır. Çünkü ne bileyim spam mi yedik, şey mi yedik, bir türlü gelmiyorlar.
Kas ama.
Ne yapalım?
Lan lan.
Yok canım, ne alaka?
İşte adam insanlar tanımıyor artık.
Spam yiyoruz, niyeyse.
Muhtemelen aynen şikayetçiler var. Hacı bu kadar keşfet açıldı be. Jackpot. Yeah. <laughs> Hacım çok merak ettik ya, keşfet kapalı mı, kimse gelmiyor. Allah.
Kaç? Oh, jetzt.
Selam dostlar. Yeni bir yayından herkese merhaba. Başlık fotoğraf için özür diliyorum. Enerjik bir günündeyim yani. Çalıştım işten geldim ama güzel yani. Dinlendim. Uykumu da aldım abi. Lan yavaş.
Selam. Sesim geliyor mu? Rüzgar da.
Ya rüzgar da geliyor. Bak buraya dikildiğim halde gene geliyor.
Hadi.
Birazcık geliyor ama işte.
Çalay, çalay. Gelsin da.
Selam sabah yok mu?
Evet. Gençler, önceki yayında bize sordular. Almanya Türkiye'yi kıskanıyormuş ya.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Sevmediğimiz konuları açıyoruz. <laughs>
Çizenel.
Selam yiyen mi dedi? Niye geri çektin? Ve aleyküm selam Çizen.
Hoş geldin hacım. <laughs> Yazdığınızı niye siliyorsunuz?
Çizen el, pardon.
Yok, bir soru sorduk ya, belki ona cevap yazmak için. Ama was da? Gerne Dose.
Bruder, die Sendung ist durcheinander.
<laughs> Was für Sendung, Alter?
Ah, 1:1 Übersetzung. Translate lässt grüßen.
Hatlar karıştı.
<laughs> Aynen başka yayına yazacaktım diye.
Olabilir ya, olabilir, normal. İyidir valla. İyi diyelim, iyi olalım. Değil mi?
Aynen. Elhamdülillah.
Siz nasılsınız?
Sen nasılsın çizen el? Ha?
Veren el, alan elden.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin Andrew. Geri geldin.
Aynen.
Ankara'da.
Demin bir hata oldu, bir şey oluştu. Keşfetimiz kapalıydı. Şu anda muhtemelen onu giderdik hocam.
İyi. Aynen.
Problemimizi şu anda giderdik. Evet, bekliyoruz. İş zamanımız gelsin de terminimiz var bugün yine. Birkaç büroyla görüşeceğiz. Yeni iş görüşmeleri, şudur budur yani. Orada da keşfetimiz açıldı hacım. Aynen. Nasıl bebeğim?
Çok iyi.
Ses. Rüzgarı şey yaptım değil mi?
Güzel, güzel, güzel.
Şöyle telefona sarılayım da kendini yalnız hissetmesin.
O da çok yakışlaşıyor. Sadece zoom yapıyoruz.
Müzik ya Andrew, müziği açsak bile ne, şu an burası bayağı rüzgarlı, zor.
Dışarıda olduğumuz için teknik yönlerden aynen.
Zor duyarsın.
Maalesef hacım.
Ankara'da ne var ne yok? Çizen el.
Vallahi olsa dükkan senin hacım ya.
Çok iyi olurdu da.
Aynen. Hatta şu anda yani biraz da güneş gitti de gerçi bulutlar kapattı. Azıcık bir şey.
Merve Özbek.
Hava parçalı bulutlu.
Evet, Almanya. Almanya mı diye soruyor.
Yes, yes, of course. Evet, burası Almanya. Frankfurt şehrindeyiz hacım. Hoş geldin. Sen nereden katılıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne işle uğraşıyorsun?
<laughs> Sorular sorular. Aynen çizen el. Neler çiziyorsun? Karikatür mü yoksa portre mi yoksa doğa mı?
Ben de küçüklüğümden beri resim yapmasını ben çok severdim. Hatta ilkokuldayken bile güzel resimler çizerdim böyle. Teknik yönden birazcık zayıftı. O zaman bilgimiz yoktu hacım. Ama resim çizmesini severdim ben. Yaptığım şeylerde mesela hayvanlar falan yani birebir de olmasa da böyle 70-80 %70, %80 benzetebiliyorduk yani. Ondan sonra işi ortaokulda profesyonelleşmeye başladı. Bizim hocalarımız tabii eğitimli hocalar. Onların direktifi, komutları altında çizmeyi öğrendik. Ne bileyim bizden böyle müsabakalar yapıyorduk, resim müsabakaları. Kuşa kağıtlar alıyorduk böyle ne bileyim kaçtı A4 mü? A4 değil pardon. A4 şey 21'e 19.
Has.
A3 ya da A2 formatında birazcık büyük. O formatta şeylere sulu boya falan çalışmaları yapıyorduk böyle. O zaman ortaokullar da acayip güzel. Benim yani ilkokuldan daha güzeldi. Niye? Orada daha böyle deneysel şeyler yapıyorduk. Kafamızı daha çok çalıştırıyorduk. İlkokul lay lay lom git gel. <laughs> Andımızı öğrendik orada. Ondan sonra şeyimizi öğrendik. Yani ben de çizmeyi severim. Ve şimdi bilgisayarla çizim yapıyorum. Gerçekten de yani
Neler çizerdin diyor.
ben freestyle çizerim. Böyle yüz müz çizmeyi beceremem ben. Böyle bana şunu yap de yapamam. Ama kafamda oluşturduğum o şeyi ben ortamı kağıda dökebilirim hacım. Gördüğüm şeyleri böyle ama insan şeysinde falan orada fazla şeyim yok. Freestyle çizerek Onu işte diyeceğim, ben işe döktüm. Mesela şimdi yaptım işte de.
Tam diyor free, şey diyor grafitik şey style var.
Ha aynen, grafiti de yapabilirim. Evet, o yazılar mazıları ben çalıştım. Gençken okula giderken burada hacım kaç tane öyle yaprak çürüttük biliyor musun?
Aa,
Kalem çürüttük. Ama hiçbir zaman onları götürüp de sokakta şey yapmadım hacım ben.
Merve diyor ki ben de doğdum, büyüdüm de oralarda, orası değil tabii. Aa, sen de Almanya'da doğup büyüdün. Şu an yine Almanya'da mısın Merve?
Şimdi sene 1992'de ben ortaokul şeye gidiyorum. Ortaokul 2'den 3'e geçmiştim. O zamanlar bize de Almanya'dan gelen öğrenciler vardı. Alman. <laughs>
Hmm. Aynen öyle.
Hatta bazen pek izin sezonu gelmeyen, ne bileyim ortalarda da gelen aileler oluyordu. Ve bazen de şeylere, okullara böyle geliyorlardı. Bize bazı konularda okuldaki buradaki sistemi filan anlatıyordu. Bizim ağzımız açık kalıyordu. Hadi ya filan diyor. Yapma, nasıl oluyor? Mesela bir tanesi anlatıyor. Ya diyor yazılılarda diyor öğretmenler iş yapmıyor diyor. Kamerayı koyuyorlardı diyor. Kameralar gözetiyordu. Öğretmenler istediğini yapıyordu. Çıkıyordu filan diyordu. Biz diyor ne kamerası ya? Öyle bir şey var mı hacım? Bizim bildiğimiz kameralar şeyde böyle ne bileyim televizyonlarda, filmlerde çekerler ya büyük büyük kameralar. O bize şeydeki odalardaki o şimdi herkeste bulunan o küçük kameralardan bahsediyor. Adamlar o sistemi koyuyorlarmış. Artık hangi okulsa. Ciddi bir okulda herhalde. Ben görmedim okullarda kamera burada.
Merve yok. Aha Merve, sen Maraş'ta mı kalıyorsun artık? Gibt's einen Unterschied? Bestimmt einen Riesen. Gençler, bir de beğenilerinizi alabilir miyiz lütfen?
Evet. Saatimiz güzel. 12 geçiyor.
Hı.
Anlatın hacım. Yo, kim nereden yazıyor?
Aynen. Ya işte şarkı bölümünü hacım kapatalım.
Yok, tam sende öyle bir tarz vardı. Freestyle rapçi falan.
Şarkıcı hacım kendim bir şeyler uyduruyorum ama yani öyle şarkıcı kalsın.
Çizimi güzel de rap'i güzel değil.
Evet. Ya ben gerçekten de küçüklükten beri benim dedem marangozdu hacım. Adam marangoz. Hep bana çivi falan, eğik çivileri verirdi. Ersen sen şey yap derdi, düzelt derdi. Ben de onun yanında tıngır tıngır böyle çekici alırdım. Taşın üstünde örs vardı bazen, örsün üstünde. Ona yardım ederdim. Bak küçüklükten alıştım hacım ben. Yani kökten var bir şeyler. Dediğim gibi marangozun torunu olmak, herkes geliyordu. Her köyün bütün tanıdığımız mahallenin herkesi geliyordu. Gel bakayım hacım, bizim şeyi kuruldu, şunu tamir et, şu kürek vardı, şunu yap. İşte devamlı çalışırdı. Beni de öyle babaannem de dedem de hep böyle şey yaptılar. Muhtemelen onların elinde büyüdüm ben çünkü bizimkiler buradalardı hacım. Almanya'da. Ben Türkiye'de öyle büyüdüm.
Rachel geldi. Hoş geldin Rachel.
Hoş geldin Rachel. Yani babaannemgilin elinde büyüdük. Ondan sonra geldik burada kendi hayatımızı kurduk yani. Diyeceğim küçükten beri böyle el işleriyle falan uğraştığım için elim yatkın. Çizime böyle sanata falan da bayağı eğimliyim. Müzik konusunda kulaklarım, evet kulağım bazı müziklere uyuyor ama bazılarını da hiç anlamıyorum. Yani yemeği seviyorum hacım, gömmeyi seviyorum. Adana kebaplar, <laughs> dönerler,
Hmm. Nasılsın Rachel? Ne zamandır yoktun? Hoş geldin.
<laughs> mantılar.
Ay çok güzel.
Aranızda mantı sevmeyen varsa kaynanası ölsün, tamam mı?
Ve içli köfte.
<laughs> İşte köftesiz ben yaparım da mantısız yapamam ya.
Yo. Yo, ikisi de olmasa da olmaz değil yani.
Evet, recall. Nasıl gidiyor? Halin, keyfin nasıl?
Ne tarz şarkılar seversin diyor.
Oo. Benim tarzım değişik hacım. Güzel müzik olduktan sonra ben Çince de dinlerim. Benim kulağıma yeter ki hoş gelsin, böyle birazcık ritimli olsun.
<laughs>
Modern müziklerden, hip hop falan, rap tarzlarından çok hoşlanırım. Tabii Türkçe rap, Ceza ön safhada ama yani diyeceğim renkli bir kişiliğimiz olduğundan ben öyle bir sınır, ya işte şunları şunları severim, şunları güzel, hoş olursa her şeyi severim hocam.
Aynen.
Yani her türlü müzik. Kendine iyi bak hacı, kendine iyi bak.
Haydi Allah'a emanetsin.
Allah'a emanet.
Aynen, aynen Rachel. Bence de. Yani mantıyı sevmeyen, ondan sonra içli köfteyi sevmeyen tuhaf bence.
Olur canım. Sevmeyen de o çıkabilir. Şimdi evet. İnsanların değişik değişik yeteneği var. Kardeşler arasında bile farklar var gerçekten. Normaldir.
Aynen. Andrew diyor ki bak abi bazı yetenekler var bilinmiyor. Adamlar bir beat yapıyor. Of gibisinden.
Yani. İşte müzik de o da önemli bir konu. Ritim.
Aynen.
Yani insanlar, bazı insanlar görüyoruz ritim eksikliği olan, şey yapan, böyle el ayağına karışan, müziklerde dans edemeyen, bozukluklar olan. Hatta bir ara o videoyu kesinlikle görmüşsünüzdür. Askerde erleri eğitiyorlar, tamam mı? Marş şeysi sağ sol sağ sol sağ sol böyle. Elleri de şey yapıyorlar ya asker gibi. Adamlar öğretiyorlar. Adamlardaki bu ritim bozukluğu yüzünden öğrenemiyorlar hacım. Bir adım atarken kollarını yapamıyor.
<laughs>
Gerçekten de bak benim öğretmenim ortaokulda işte o zamanlar bahsetmişti. Dedi siz ne diyorsunuz dedi. Ben neler gördüm. İnsanlar dedi adım atarken yürürken dedi sakız çiğneyemiyor. Ritim bozukluğundan dolayı. <laughs> Düşünebiliyor musun? Ya öyle şeylerden. Oh, neue. Zwei geholt oder was?
Ja. <clears throat> Aber wir haben nichts.
Ah le.
Yani ah Leyli.
Ritual'ın şeysine, logosuna bakın.
Efendim, kimin?
Ritual.
Rachel. Dur bir dakika.
Anime.
Anime.
Evet. Aynen. Anime zamanı. Son Goku filan futbolu sevmediğim için onlara fazla bakmadım ama ben Dragon Ball Z, Dragon Ball'u çok izledim. Gençken evet.
Hmm.
O zamanlar aynen.
Oo, çok animeyi ben izledim.
Ya. Hele
Eskiden bu hafifler vardı. Sailor Moon vardı, şeyler vardı.
hacım, hacım ben gerçekten de Türkiye'de Simpsonlarla büyüdüm yani. Simpsons. Simpsons, Simpsons. Yani çıktıkları şeyden Ne bileyim, Türkiye'den ayrıldığı zamana kadar hiçbir bölümünü kaçırmamıştım.
Oo, ben 17 yaşına kadar hiç bu bölümünü kaçırmadım.
Simpson, Bart Simpson'la büyüdük, anasını satayım. <laughs> Eat my short yazıyordu şerefsiz.
Ho Cafer.
<laughs> Hoca
Rachel diyor ki abi diyor benim favori lahmacun Adana kebap diyor.
lahmacun, Adana kebap. Evet.
Rachel bizdensin.
<laughs> Çiğ köfte ayran.
<laughs> Cafer hoş geldin.
Ben sana hayran.
Ve aleyküm selam.
<laughs> Gerçekten de şimdi tam bizi kalbimizin ortasından.
Aynen.
Evet. Dediğim gibi Simpsonlarla büyüdük hacım o zamanlar.
Evet.
Bir de Beter Böcek vardı, hiç sevmezdim.
Ne haber Cafer?
Ekelhafter Typ alle.
Beter böcek mi?
Ja.
O ne?
Diese Monster Dings von Disney war das, glaube ich. Hep böyle yeşil dişleri vardı. Pislik, kötülük peşindeydi. Doch, der macht ab und zu mal auch iyilik ama hep kötü şeylerle.
Hiç hatırlamıyorum.
Neyse, Türkçesi öyle. Almancasını ben bilmiyorum. Beter böcek diye. Tam böcek gibi böyle.
Görüşürüz.
Ekelhaft.
Rachel görüşürüz. Allah'a emanetsin. Sağ ol geldiğin için. Yine gözük ha.
Arrivederci. Evet, bugün Adana kebap yemeyelim hacım.
Yok. Ben gayet baya baya tok gibiyim.
Ya Dings, ben ev yemeklerini de özledim yani devam.
<laughs> Evet. Şöyle kuru fasulye, nohut falan.
Geçen hafta hep dışarıdan yedik.
Evet. Çok iyi. Okul nasıl gidiyor? Ve yeni bir hafta başladı. Siz okula, biz işe. <laughs>
Hacım okulda en azından biliyorsun cumartesi pazar evdesin.
Aynen.
Ama işte bazen öyle olmuyor. Bak mesela ben de vardiyalı çalıştığım için yani hafta sonları çoğu sefer çalışıyorum ve 6 haftada bir hafta sonuna geliyor. Bu mesela değişiyor da biliyor. Yani iki hafta ardı ardına da hafta sonu olabiliyor. İşte belirli günler şeye düşerse o da çok nadir yani. Ama işte okul öyle. Yani okulda bitmiyor zaten hayat canım.
Mm, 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 mm.
Okuldan sonra iş hayatın başlıyor. İş hayatından sonra emeklilik başlıyor. Emeklilikten sonra da artık ne var? Sonunda ölüm var.
Wollen wir langsam Dings machen? Wir haben 20 nach.
Evet.
Und sind runter auf drei wieder.
Aynen. Neyse biz 5 oldu da biz kapatalım ya.
Oldu.
Evet. Zamanımız geldi gençler. Geldiğiniz için size teşekkürler.
Aynen.
Kaç? 21 dakika. Demin daha fazla yapmıştık.
Aynen.
Kimse gelmemişti.
Evet. O valla bir sıkıntı vardı da neyse.
Bir şeyler vardı. Keşfedip bir sıkıntı vardı da. Açtık kapattık neyse.
Hadi görüşürüz Cafer, Rachel, Volki, kim izliyorsa artık.
Hadi. Bye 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 bye.
Allah'a emanetsiniz. Sağ ol geldiğiniz için.